Aha. Abi.
Anahtar üstünde mi lan?
He. Ne yapıyorsunuz lan inekler? Hoş geldiniz lan. Oğlum nasıl nasıl? Gelmek zamanı o da güzeldi. Ankara geziyoruz valla. Ha, havası bir kere daha farklı yani. Abi nereye? Hop! Ne oldu lan?
Sinirleri bozuldu ya.
Sinir bozuldu da biz de burada böyle bıraktık kaldık ya.
Nasıl buldun burayı?
Babanın öldürüldüğü yer burasıymış. Dosyasında yazıyordu. Barış senin kardeşin miydi?
Bebekti daha.
He.
Yaşamamın tek sebebi buydu Behzat. Hayatım boyunca buna hazırlandım ben. Babam Ahmet'in fabrikasında çalışıyordu. İşçiler grevdeydi. Babam da grev sözcüsüydü. Ahmet babamı işten attı.
Ya nasıl atarlar seni? Oraya en çok emek verenlerden birisin sen.
Tamam üzülme bu kadar. Alın bakayım.
Ya hiç mi insaf yok bu insanlarda?
Halledeceğim dedim.
İyi de Barış daha küçücük çocuk. Nasıl yaşarız biz bundan sonra?
Kızım sen niye ağlıyorsun bakayım?
Annem ağlıyor dedi.
Sen gel bakalım buraya. Hoppa. Annesi, sen ağlamasan Zeynep de ağlamayacakmış. Hem bu ne ya? Dünyanın sonu mu geldi ya? Hadi. Pikniğe gidiyoruz, eğleneceğiz. Bak, Barış'ı da ağlattınız. Hadi baba.
Ben gelmeyeyim oğlum. Ayaklarım da zaten ağrıyor. Siz gidin.
Ne oluyor orada?
Orada şerefsizler orada. Koşun. Gelin gelin.
Bakkal Hakkı değil mi o?
Evet.
Ayşe koş.
Eyvallah.
Barış'ı kimsesizler mezarlığına gömdüler. Hasan Yaylı ceza almadı. Terfi aldı. Babamla kardeşimin ölümü de mahallede dedikodu olarak kaldı.
Sen bakın nasıl öldün?
Şimdi gelelim zam haberine.
Hakkı'yı bize sürekli peynir keserken hatırlıyorum. Bir de arkamızdan şerefsizler diye bağırıyordu. Bu yüzden onu bıçakla öldürdüm.
Sen Hans'ı niye öldürdün? Ahmet Yener'in nerede olduğunu bulmak için mi?
Tek sebep o değildi. Konsoloslukta birkaç kez beni taciz etti.
Şikayet etseydin.
Ettim. İspatlayamadım. Bu yüzden bir süre ona ilgi duyuyormuşum gibi yaptım. Ahmet'i de tek başıma bulamadım. Bunun için sizinle çalışmam gerekiyordu.
Soruşturmaya dahil olabilmek için de bakkaldan aldığın kalemle Hans'ı öldürdün. Hans pavyondan da sen çıkardın. Sen niye barışmış gibi yazıyorsun?
Yazmasaydım unuturdum. Kimsesizler mezarlığında kaybolduğu gibi benim için de kaybolurdu. Benimle birlikte yaşadı. İntikamını aldı. Şimdi de benim yapacak bir şeyim kalmadı bu hayatta. Babamla kardeşimin mezarı burası. Hoş annemin de öyle. Beni Almanya'ya götürdükten sonra bir daha kendine gelemedi kadın. Başka biri oldu. Şimdi sıra bende. Öleceksem bu ağacın altında ölmeliyim ben.
Onca insan ne olacak peki?
Senin yüzünden cezaevine atıldılar. Sokaklar durulmuyor. Ülke savaşa girecek noktada.
Kötü bir şey mi sence? Kaos iyidir. Geliştirir. Bırak savaşsınlar. Eninde sonunda kazanacaklar.
Sen o tetiğe basarsan hiç kimse kazanamayacak ama. Ailenin anısını yaşatmak istiyorsan sen, bunu herkes bilmeli. Bana yardım edeceksin.
Neyse.
Kendini feda edeceksin. Baban nasıl sizler için kendini feda ettiyse, sen de onlar için kendini feda edeceksin. O tetiğe basmayacaksın. Kardeşini yaşatacaksın.
Çatışıyorlar.
Yok. Çatışmıyorlar. Direniyorlar.